İzmit halkımıza vermiş olduğumuz sözlerden biri de özel gereksinimli çocuklarımız için oyun ve rehabilitasyon programlarını hayata geçirmekti. Alanında uzmanlarla birlikte bunu nasıl hayata geçirebiliriz diye yaptığımız bütün toplantılar sonucunda bugün bu alanda bu ihtiyaca karşılık gelecek, ücretsiz hizmet sunacak hem özel hem kamu bütün rehabilitasyon merkezlerinin rahatlıkla programlarını gelip burada uygulayabileceği önemli bir fonksiyon alanı, önemli bir program uygulama alanı kazandırmış oluyoruz. Bütün engelli bireylerimizin ve çocuklarımızın kendilerini eşit hissedebilecekleri kocaman bir park alanı oluşturduk.
Sayın Avukat Fatma Hürriyet Kaplan'ın seçim beyannamesinde yer alan engelli çocuklar için oyun ve rehabilitasyon merkezinin açılması bizler için gerçekten büyük bir umut kapısını aralamıştır. Tüm dileğimiz başkanımızın bu hareketi diğer belediyelere de örnek olması ve çoğalmasıdır. Tüm engelli kardeşlerimizin ve ailelerin adına kendilerine şükranlarımızı sunmaktayız.
Gülümse İzmit, gülümse.